Şok Fenerbahçe ile adı sürpriz şekilde aynı haberlerin içinde anılan Brahim Diaz için Premier Lig ve İtalya'dan da teklifler var. Özellikle eski takımı AC Milan'a döneceği dair iddialar güçlendi. AC Milan'a dönmeyi reddetti. İlk başta mevcut bir sözleşmesi ve 2030'a kadar olan yenileme anlaşmasıyla Brahim, AC Milan'a dönmeyi reddetti. Ancak Franco Mastantuono'nun gelişi ve Gonzalo Garcia'nın da takıma katılmasıyla kafasında şüpheler oluştu. ABDDE 103 dakika şans buldu. Son günlerde ortaya çıkan bir gerçek de Xabi Alonso'nun onu ilk 11'de düşünmediği. Hatta Xabi Alonso ile ilk teması Brahim için pek de iç açıcı olmadı. Tecrübeli teknik adam kendisine FIFA Kulüpler Dünya Kupası'ndan sadece 103 dakika forma verdi. Başkan Perez çok seviyor. Brahim, Aralık ayında Fas ile Afrika Uluslar Kupası'nda oynayacak. Başka Florentino Perez, Brahim Diaz'a hem saha içinde hem de saha dışında çok değer veriyor. Faslı oyuncunun kalması için son sözü hep olumlu oluyor. Rodrygo kalırsa gelir. Xabi Alonso, FIFA Kulüpler Dünya Kupası planlarında önemli bir rol oynamayan Rodrygo'yu göndermeyi başarırsa Brahim'i tutacak. Her halükarda Temmuz ayının son günlerinde Brezilyalı oyuncunun ayrılışı gün geçtikçe daha da karmaşık hal oluyor. Brahim'in işi de zorlaşıyor.